Efendim, şeytanın insanı atalete uğratması, vesvese vermesi imtihanın bir sırrı olabilir mi efendim?
Şeytanın insana vesvese vermesi, evet,
Şeytanın insanı atalete uğratması efendim, ona vesvese vermesi, insana verilen imtihanın bir sırrı olabilir mi efendim?
zaten o. Zaten o. Şimdi şeytan diyor ki, ya boş ver be kardeşim ya. Yani şu dünyada şu on yedi milyonluk İstanbul'da sünnet seniyeyi ilan etmek sana mı düştü? Yani bu kadar hocalar var, bu kadar alimler var, bu kadar yüksek insanlar var. Yani bu sana mı düştü yani? Cahilin tekisin. Elif'i mertek biliyorsun. Yani boş ver ya. Boş. Kendi işine bak, dükkanına bak, kisbine bak, karına bak. Şeytan vesvese veriyor. E sen ne yapıyorsun? İyi kötü anladığın, bildiğin, duyduğun nasihatlardan, Kur'an ayetlerinden. Herkes kendi hizmetini yapacak. Kimseyi alim ol ondan sonra hizmet et diye bir şey yok. Alim ol ondan sonra namaz kıl diye bir şey yok. Alim ol ondan sonra sünnet seniye tatbik et diye bir şey yok. Herkes bulunduğu vaziyet itibariyle gücü, aklı, fikri, takatı neye yetiyorsa o kadarıyla dini mübini İslam'ın yolunda yürümeye gayret edecek. Şimdi bu rahmani düşünce, öbürü de şeytani düşünce, imtihan. Rahmani düşünce mi galebe edecek, şeytani düşünce mi? İşte bu niyet, niyet fiildir. Niyet bil kuvve olan olan değildir. Yani niyet bil fiile geçendir. Yani mesela işte ben bir namaz kılayım ya yattığın yerde. Ya namaz vakti de epeyce geç. Kalkıp bir namaz kılayım. Ama yatıyorsun yani. O niyetin hiçbir faydası yok. Ama ya Allah namaza kalkayım dedin. Ha böyle ettin mi o niyet sağlama biniyor ve sen yapsan yapmasan o, o namazın sevabını alıyorsun. Davrandın ya. Hı. İşte bu Hizb-ü şeytan, yani bunlar şeytanlaşmış insanlar veya şeytanın dürttüğü insanlar. Yani yalnız şeytan sana gelmiyor. Babana geliyor, annene geliyor, kardeşlerine geliyor, kısıma geliyor, akrabaya geliyor. Onlar dürtüyor. Filanca akraban, filanca arkadaşın, oğlun, kızın neyse e, tehlikeye gidiyor.
Bizim eskiden e, böyle zikir mikir kökten kesilmiş de arada bir zikir yapıldığı zaman babam öyle o ışıkları falan arada bir getirirdi bize. Zikir yapılırdı. Ee, söylenen söz şuydu, biz küçüktük daha, ilkokul seviyesi daha aşağı. Ee, bunlar şey oldu, cine düşüyorlar. Yani birisinin sesi biraz yükseldi mi? Bunlar cine düşüyorlar. Bek, Bekaf. Kürtçe'de iyice beceremedim. Bekaf. Yani takıldı. Öyle miydi? Kürtçe bilen var mı?
Bekaf.
Nasıldı?
Bekaf efendim.
Ne?
Bekaf. Düş takıldı.
Ha, pekaf. Ha, pekaf. Pekaf. Pekate.
Bekaf.
Düştü. Yani o zikirde bir halavet olunca millet kapıları, arka kapılarını, <laughs> öbür kapıları kilitliyordu ki oranın cini buraya gelmeye. Ta oraya varana kadar tahribat devam ediyor. Buna karşı çelik gibi bir irade, ne olursa olsun sarsılmadan yoluna devam eden bir azim gerekiyor.
Efendim ben mesela Konya'dan Ferhat efendim ismim. Ee, ben önceden efendim kot, elbise, yani normal bir şey gibiydim. Çok arkadaşım vardı efendim. Böyle var ya, herkes yanımda böyle cirit atıyordu.
Tabii.
Öyle arkadaşım vardı ki yani günde telefonum yüz defa çalıyordu efendim.
Hı.
Ondan sonra kendi Aczmendi dergahını ben te eskiden beri biliyorum. Kapı komşum Konya'da hem. Artık böyle bir karar verdim kendime efendim, ben telefonum hiç çalmıyor. Eski arkadaşlarımın hiçbiri aramıyor. İçinde yani nadir, nadir arayanlar başta.
Tabii. <coughs> Tabii.
Böyle halam bizim eve geldi amcamla, bana dedi işte bu böyle olmuş. Ankara'ya gitti, ismimi deliye çıkardılar efendim. Yani.
İşte tüpekat.
He.
Tüpekat.
Öyle efendim.
<laughs> Tüpekat. Sen çarpıldın yani o Türkçe'ye tercümede. Sen çarpıldın artık, yanında şeytan var, kimse sana yaklaşamaz. Çünkü düştün artık. <laughs> Cezbeye düştün. Maalesef şeytanlar cirit atıyor yani buna karşı demir sebat kararı. Hanımlar hakkında işte tabiri kullanmış. Demir sebat kararı. Yani bilhassa hanımlar üzerine çok büyük oyunlar oynanıyor. Ve dikkat edin, Avrupa medeniyetin ölçüsü olarak çalıştırdığı kadın sayısına bakıyor. Yani işçi kadın sayısına bakıyor. Yüzde kaç çalıştırıyor o kadar medeni. Çünkü gavur biliyor domuz. Kadını serbest bıraktın mı, meydana attın mı arkasının nasıl geleceğini biliyor.
Ondan sonra suçsuz günahsız katliamlar, felaketler, fecaatler, dünyanın en büyük adliye binaları, dünyanın en büyük hapishaneleri, dünyanın en dehşetli polis teşkilatları arka arkaya gelir. Sebebini biliyor. Sebep kadın. Tek şey var. Kadını cemiyetten çekip evine koydun mu, o gün yüzde seksen doksan suçlar azalır. O gün. Birinci gün suçlar yüzde seksen doksan azalmıştır. Bunu biliyorlar. Her nizamın kendine göre bir muvaffakiyet şartı vardır. Her nizam kendi ölçüleri içerisinde muvaffak olur. Yani matematik olan bir problemi kimya ile çözemezsin. Fizik olan bir problemi astronomi ile çözemezsin. O ayrıdır, o ayrıdır. Her şey kendi bünyesi içerisinde hallolur. İslam bir bütündür, bir medeniyettir. İslam bir medeniyettir. İslam yandan çarklı, efendim kıtlama şekerli bir şey değildir. İslam bir nizamdır. Dünya ve ahiret hayatını içine alan bir nizamdır. Kendi şartları ile muvaffak olur. Kendi şartları ile muvaffak olur. Nasıldı vecize? Ee, maksada e, giderken gayrimeşru şeyler ekseriyetle muvaffakiyetin tersiyle neticelenir.
Gayrimeşru muhabbet.
Değil. Evet, yani kendi sistemiyle gitmezse muvaffak olamaz. Başkasının sistemi onu muvaffak etmez. Yani Yahudi helal, haram, şu, bu onlara göre zaten helal haram bir şey yok. Faiz sistemi. Bir Müslüman, bir İslam devleti faiz sistemiyle muvaffak olamaz. Yani öbürünün kursağına girip ona hayat veren şey, bunun kursağına girdi mi fesat veriyor. Yapı başka. Yapı başka. Yani e, eğer kendi sistemini, nizamını e, koyup ona göre hareket etmezse başkasının nizamıyla muvaffak olamaz. İşte Türkiye'nin başına yüz senedir gelen felaketin adı budur. Türkiye'nin başına gelen felaketin adı budur. Yani bu millet bin sene, on bin sene tarihten geliyor. Ha, bin senesini iyi biliyoruz ki Kur'an ve hadis ışığı altında hayatını yürütmüş.
Hayatiyeti onunla devam etmiş. O sistemleşmiş, oturmuş. Örf, adet, anane haline gelmiş. Kur'an'ı yaşayış adet haline gelmiş. Şimdi sen bunu kaldır, Fransız örfünü, adetini getir burada tatbik etmeye çalış. İngiliz'in adetini getir burada tatbik etmeye çalış. E olur mu bu? Tutar mı bu? Olur mu yani? Çünkü bu milletin nizamı başkadır. Onların nizamı da kendine göredir. Şimdi sen bizim nizamı oraya götürsen onlar bunalıma düşerler. Onların nizamını buraya getirsen biz bunalıma düştük. Yüz senedir yerimize sahip duruyoruz. Ha şurada beş on senedir Allah razı olsun, Allah bir adam gönderdi. Hakiki hüviyetimize biraz biraz bocalaya bocalaya, emekliye emekliye, ha bu da bizimdi, ha şunu da biz kaybetmiştik, bu ha deyip yeni yeni kaybettiğimiz şeyleri bulmaya çalışıyoruz. Yani dünyada teknolojide <clears throat> Osmanlı'nın teknolojisine kimse kavuşamıyordu. Yani düşün, Preveze Deniz Harbi'nde bir sene evvel İnebahtı'da donanma sıfırlandı. Osmanlı donanması imha edildi. Bir sene, bir kış içerisinde icatlar yaparak onların o hantal gemilerine karşı ve vuruş menzillerine karşı küçük, kabiliyeti, hareket kabiliyeti yüksek, manevra kabiliyeti yüksek ve top menzili uzun yeni bir donanma yaptı Osmanlı. Bir kışta. Sokullu öyle dedi. Onlar bizim e, sakalımızı kestiler, biz onların kolunu keseceğiz dedi. Öyle oldu. Yani bu millet kendi değerleriyle hareket ettiği zaman, kendi ölçüleriyle, kendini yoğuran teknenin biçimiyle hareket ettiği zaman bir kışın içerisinde bir donanma vücuda getirir. Yelkenlerini ibrişimden, atlastan iplerini ibrişimden yapar. Bir Sokullu böyledir. Nitekim şu anda daha görünen şekliyle ki ben olsam ki öyledir, devletler öyledir. Görüneni azdır bu işin. Esas görünmeyeni diptedir. Teknolojide dünyayı şey yapacaklar Allah'ın izniyle, ekarte edecekler.
Teknolojide dünyayı ekarte edecekler. Demek ki biraz kendi kendimize ayaklarımızdaki değirmen taşları çözülse, o değirmen taşı bağlamışlar. Bir, biri İngiliz, biri Fransız, biri Alman, biri Rus, biri Çin. Her biri bir ağırlık olarak ayaklarımıza bağlanmış yüz senedir. E diyorlar ki biz niye koşamıyoruz? Bak onlar medeni oldukça, oldukları için gittiler. Ya öyle ayağımızdaki şu de, taşları bir sökün bakalım. Yani bizi biraz kendi halimize bırakın. Daha evvel anlatmıştım. Rahmetlik babam diyor, atış talimine çıktık. Kendisi çavuşmuş. E ben diyor adamımı tanıyorum diyor. Biri var askerin içerisinde. Adam attığını on iki değil on ikinin on ikisinden vurur yani. Adam atıyor karavana, atıyor karavana. Komutan gidiyor başına. Niye vuramıyorsun? Ki adam Türkçe bilmiyor. E demiş beni kendi halime bırakmıyorlar ki. Beni kendi halime bırakın. Yok yatacaksın, ayağın böyle edeceksin, kafan böyle yapacaksın, tüfeği böyle tutacaksın. Bırakın ben kendi halime ateş yapayım. Babam tercüme etmiş. Demiş bırakın nasıl istiyorsa öyle yapsın. <laughs> Diyor ne bir serbestsin. Adam diyor böyle diz çöktü. Döndü o tarafa. Tak on iki. Böyle oyun yapıyor diyor adam. Tüfekle oyun yapıyor adam. Tak on iki. Tüfeği buradan alıyor, buradan alıyor bir daha. Nişan alma falan yok. Tak on iki. E kendi halimize bırakmıyorsunuz ki be kardeşim ya. Bizi kendi halimize bırakın, kendi halimize. Bizi, bu Türk milletini, bu Anadolu insanını kendi haline bırakın. Hele bakalım. Hele bakalım o zaman. E şimdi daha hala kendi halimizde değiliz. Hala vatana hain olan elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Kendi halimizde değiliz ki. Bizde hainliğin affı yoktur. Hain öldürülür. Hain öldürülür. Eğer onu öldürmezsen çok hainler çıkar. Efendim katil taammüden, sebepsiz, suçsuz öldürülür. Kısas. E sen bunu yapamıyorsun. Hala ayağımıza değirmen taşları bağlı yani. Bunlar basit hadiseler değil. Bunlar basit hadiseler değil. Bunlar yan tesiri olan şeyler. Adaletine, bir devletin adaletine güvenmezsen insan bir şey yapamaz. Adalet olmazsa hiçbir şey olmaz. Bugün adalet yapılamıyor. Bugün adalet yapılamıyor. Ha şimdi bir adalet bilmem nesi çıkarttılar. Bakın bakayım beş bin sekiz yüz on altıya bir şey yapmışlar mı? Tövbe, hiç zannetmiyorum.
Adalet mülkün temelidir. Hazreti Ömer Efendimizin mübarek sözüdür bu. Hulasa her milletin kendi ölçülerine, değerlerine, kabiliyetlerine, özelliklerine bağlı adet, usul kaideleri vardır. Eğer ona göre yürümezse karga gibi öbürünü taklit edeyim diye kendi yürüyüşünü de unutur, hoplar zıplar durur. Şeytan işte bu vazifeyi görüyor. İnsi şeytanlara dürtüyor. Diyor ki işte medeniyet böyledir. Bak şöyle yapacaksın. Sargı sarıp da ne yapacaksın? Kravatlılar böyle yapıyor. O yanındaki anan, baban, kardeşin, yakın akraban, kübrenin, to torununun kübresi hepsi sana sahip olmaya çıkarlar bu sefer. Ama sen ne yapıyorsun? İstikbalini mahvettin. Ne ettin? İşte bütün bu hücumlara karşı bu zamanda Bediüzzaman vari mertçe, çelik gibi ortaya çıkıp durmak lazım geliyor. Bir defa eğildin mi o eğilme devam eder. Bir defa eğildin mi o eğilme devam eder. Eğilme yok. Çok küçük zannettiğin bir şey için canını ver. Merak etme, o küçük değildir. Yeter ki İslam için olsun. O herifin resimlerinin <clears throat> bütün resmi dairelere asılması hadisesinde Üstad onu büyük bir dehşet olarak yazmış. Bunun uğrunda yüzlerce insan feda olsa azdır diyor. Bu herifin resimlerinin adliye, evler, şey, dükkanlara bilmem resmi dairelere asılması hadisesinin çok büyük bir hadise olduğunu, bunun bunun telafisi için yüzlerce adam kendini feda etse azdır. Risale-i Nur'da var bu. Basit bir hadise. Herifin resmini asıyorsun oraya. Ben şurada bir yere bir şey vardı. Market mi ne diyorlar ona? Müslümanlar. Duydum yani Müslümanlar. Bir grubun, bir hizbin satış yeri. Oraya gidiyordum. Bir defa girdim baktım Allah Allah. Herifin resmi var orada. Yani şimdi de satıyor musunuz dedim bu resmi. Yok dedi, asmışız. İnsan sevdiğini asar oraya yani. Yani nefret ettiği adamı her dakika gördükçe nefretini ziyade ettiği kimse bir şey asmaz. Bir oldu. Ondan sonra terk ettim. Yani eğildin mi? Gerisi öyle eğik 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 gider. Şahsiyetsiz, karaktersiz gider.
Sen serbest ticaret yapıyorsun. Senin dükkanın. Eminim ki kimse niye bunu asmadın da demez. O zaman değil yani. Hatta eskiden bile öyleydi. Mert duran adamın üzerine kimse gitmemiş yani hiçbir zaman. Ha, böyle sendeledi mi gitmişler üstüne. Hulasa şeytanlar insi ve cinni insanların tekamülü için Cenab-ı Hak halk etmiş onları. Sebep bu, imtihan. İşte bu imtihanda muvaffak olabilmek için kalamız nedir? Kur'an'a sığınmaktır. Kur'an'a sığınak, hadi Kur'an'a sığındık. Kur'an nizam demektir. Devlet demektir. Aile demektir. Cemiyet demektir. Ticaret demektir. Ziraat demektir. Hukuk demektir. Devletin bütün organizması demektir. Yoksa Kur'an'ı göğsüne alıp yatmak demek değildir. E ne yapalım? Gücümüz neye yetiyorsa şartları zorlamadan gücümüz neye yetiyorsa o kadarıyla taraftarlığımızı gösterelim. Taraftarlığımızı, biz Kur'an taraftarıyız. Biz Kur'an'ın tarafıyız. Ve kardeşin çok güzel bir tekerlemesi var, yazıyor daimi. Biz Müslümanız, anayasamız Kur'an olsun. Çok güzel yazmış, biliyor musun? Aheste. Yani samimi. Biz Müslümanız, anayasamız Kur'an olsun. Öbürü dıngırtı geliyor yani. Hiçbir şey dinlemiyor. Evet.
Efendim ifade lematta geçiyor. Arkadaşlar yollamış. El katülü la, yer, la yeris bir düsturu azimdir. Gayrimeşru tarik ile bir maksada giden zat, galiben maksudun zıttıyla görür mücazat. Avrupa muhabbeti gayrimeşru muhabbet, hem taklit hem ülfet. Akibeti mükafat, mahbubun gaddarane adaveti cinayet. Fasıkı mahrum bulmaz ne lezzet ne necat.
Evet. Yani tarik-i gayri meşru ile maksadına giden ekseriyetle maksadının aksiyle ceza görür. Vecize bu. Tarik-i gayri meşru ile maksadına giden ekseriyetle maksadının gayriyle ceza görür. Avrupa'yı taklit ederek bir devletin bir yere gideceği yok. Kendi değerleriyle gider.
Allah o değerleri bulup tatbik etmeyi, aklımızı da başımıza getirmeyi nasip ede. Kendi sistemimizi, kendi sistemimizi. Bizim kendi sistemimizde adalet kaidelerimiz vardır. Biz yerden türeme, selin getirdiği bir devlet değiliz. Bin sene tatbik edilmiş, ondan sonra kaziye-i muhkem durumuna gelmiş adalet kaidelerimiz var bizim. Bin sene adliyemizde tatbik edilen bir nizamımız var bizim. Şimdi bunu terk et. Ondan sonra de ki e, sen kimseyi idam edemezsin. Biz idam meraklısı değiliz. Ama kanun caydırıcı olmazsa azdırır. Ceza caydırıcı olmazsa azdırır. Bunu şeyde e, Üstad Hazretleri e, eserlerinde çok güzel ifade ediyor.